Bizim evimiz, neşemiz, kaderimiz, ay, yıldız, güneş, deniz, dünya bizim evimiz.
Biz gençler ve çocuklar diktiğimiz ağaçlara gözümüz gibi bakacağımıza söz veriyoruz. Bizimle beraber büyüyecekler.
Ve buraların bir çöplük alanı olduğu halde böyle güzel bir yeşillendirme yaptığı için ona çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Dumlupınar mahallemizi daha da güzelleştireceğiz. Şimdi arkada ağaç dikimimiz olacak. Tarım Orman Müdürümüzün de söylediği gibi fidan dikmiyoruz. Neden ağaç dikiyoruz onu da söyleyeyim. Fidan diktiğimiz zaman fidanın boyu şu kadar. Bu seviyeye gelmesi en az beş sene veya on sene sürüyor. Biz zamanı satın alıyoruz. Şimdi bu ağaçları diktik. İnşallah gelecek yıl bütün bu ağaçların altında çok rahat bir şekilde oturabileceğiz. Zamanı satın alıyoruz. Buraya tam bin yetmiş bir tane Malazgirt Zaferi'nin tarihi olan bin yetmiş bire uygun bin yetmiş bir tane ağaç dikiyoruz. Ve bu ağaçlarımızın hepsinin bir gencimize zimmetliyoruz. Sevgili gençler, her bir ağaca kendi isminizi asacaksınız. Herkesin bir dikili ağacı olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yarın kıyamet kopacağını bilseniz elinizdeki ağacı dikiniz diyor. Onun için ağaçlandırmak çok önemli. İşte şimdi geçmişte büyüklerimiz ağaç dikmişler, biz faydalanıyoruz. Neresi? Burç Ormanı. Mehmet abi dedi ki ben de orada diktim. Dülük Ormanı var. Yamaçtepe Ormanı var. Biz de bu ağaçları dikelim ki bizden sonra gelecek nesiller bundan faydalansın. Gaziantep'imizi daha yeşil yapmamız lazım. Şahinbey'imizi daha yeşil yapmamız lazım. Bunun için de ağaçlandırma çalışmalarına hızla devam edeceğiz. Şu ana kadar dört milyonun üzerinde ağaç diktik Şahinbey'de. Bunu daha da arttıracağız.
Hatta dahası ileride dalıyoruz. Lütfen ağaçlarınızı
Ben başka ağaç alacağım. Muhammed Emre. Hocam benimkisi de Yahya Berat Albayrak. Hocam benimkisi de çek. Başlayacak Emir.